Nefes alın mı?
Bugün vatanımızın ve milletimizin içte ve dıştaki varoluş mücadelesinde kazanılan zaferlerimizde bizleri taçlandıran gazilerimizi onurlandırdığımız gündür. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü için terörle mücadelede görev alan tüm asker ve emniyet mensubu şehit ve gazilerimize, Kıbrıs Barış Harekatı şehit ve gazilerimize, Kore gazilerimize, 15 Temmuz hain darbesinde canlarını ortaya koyan şehit ve gazilerimize, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır düsturuyla toprağımızı vatan yapan tüm şehit ve gazilerimize şükranlarımızı bir borç biliriz. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten şiirlerin okunması, protokol konuşmalarının yapılması, kapanış.
Dikkat. İleri bak.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar taşlar inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanın. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım.
Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı ana ırzı bilerek yağ dayağı bastırtmaz.
Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz.
Cumhuriyetimizin varoluşu, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü uğrunda hayatlarını feda etmeyi göze alarak gazilik onuruna erişen kahramanların bir kez daha Gaziler Günü'nü kutlamanın gururu ve heyecanı içerisindeyiz. 19 Eylül Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında Türk kahramanlığının taçlandığı bir gündür. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki kahraman Türk ordusu 13 Eylül 1921 tarihinde 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun muharebelerinden birisi olan Sakarya Meydan Muharebesi işgalci Yunan ordusunu Polatlı önlerinde durdurmuş, tarihin en büyük yenilgisini yaşatarak Yunan'ı bozguna uğratmış ve kaçmaya mecbur bırakmıştır. Sonuç olarak düşman bir sene sonra topraklarımızdan tamamen atılmıştır. Sakarya Meydan Muharebesi Anadolu halkının ölüm kalım savaşı olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu emsalsiz zaferin anısına Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ile Mareşallik rütbesi tevcih etmiştir. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921 tarihinde Mareşallik rütbesiyle gazilik unvanının verildiği gündür.